Bütün gece uyku girmedi gözüme. Hep seni düşündüm.
Ben de.
Ben...
İlk defa böylesine tatlı, insanı sarhoş edici, çıldırtıcı bir duygu hissediyorum, şuramda. Galiba seni seviyorum.
Benimkisi sevdadan da öte.
Seninle öylesine mutluyum ki.
Ben de. Ama senden ayrılmıyor muyum? Bir acı çöküyor yüreğime. Bunun tek çaresi var. Hiç ayrılmamak.
Nasıl?
Evlenmekle. Sustun. Ne düşünüyorsun?
Acaba şu anda yeryüzünde benden daha mutlu bir kız var mı diye düşünüyorum.